Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasıl çıkıyorum? Giyiyorum bikini. Geldim. Bugünkü bir abonem çağrı için 32 abone oldum. Ben çok mutlu oldum. Bir abonemde Semra Çanak TV Ailesi TV'den 94'te 64'te ben bir sana bütün istiyoruz. Çünkü ben ne yazdı? Onu de göstereceğim. Ama önce YouTube içine Selimcan Çanak 794 60'dan beni ve burada da telefon var benim. Selimcan Çanak ailesitv 94 64'ten beni canı yayın. Ben Selimcan kiminle ilişkim var. Selimcan Boya'ya yani iyi var. Bu gibi. Yani doyası. Yani bu oldu. Bak burada da Doha ediyor. Şu anda okunuyor. Yani dua ediyor. Hayır. Birisi gibi YouTube gibi abone çoğalsın diyor. Amin diyorum. Amin. İsa'ya bir abonemden koyarsanız hepsinden toplarsan 34 abone oluyor. Ve öbürü 34, 30 ve 36 oluyor İsa'ya. V'si İsa'ya bunu dersiniz eğer benimki en sevdiğim asker, benimki sevdiğim kardeşim ye, sevdiğim kardeşim asker kardeşim ye ve seviyorum. Çünkü orada beni Tabii. Eğer siz bunu yaparsınız eğer sevineceğim. İsa'ya lütfen mümkün haberimle olun. Bak istiyorum bak. Sinir oldum o odamdan. Ne bir 32 oldu tamam. Ne bir 32 olmuyor. 33 neden olmuyor? 34 nasıl olmuyor? Niye? Ateş şu an 180 yer kazandı. Ama ben Ateşi şu anda ama benimki inik 32. Eğer bunu eğer ister misiniz? İster misiniz? Ve ben buradan abone çıkayım. Eğer bunu söylerseniz eğer gideyim. Lütfen bir abone olun ve istiyorum. Ve gösteriyorum kitabımı ne? Bak buraya gibi. Buraya. Bakın göstereyim. Bak buraya gibi. Evet. En sevdiğim kitap aldı ya. Zaten seviyorum. Kaç kat oldu? 5 kat oldu. Diyorum. Eğer bu aboneler benim yorumuna basın. Yorumuna yazsınız. Lütfen Atakin'de abone olun. Lütfen İsa'ya vs Atakin'in YouTube'u Atay Ailesi Atay YouTube'da da var. Atay Ailesi Ailesi ama Eskamda Ataya Kabrano Taya 7'den benim İsa'ya lütfen Atakin'in YouTube'u linki basın.
Benimle gelin de koyayım. Yakına basın ve yorumda yazarsanız eğer abone olmayı çıkmayın. Arkadaşlarım ve öpüyorum. Sizi için seviyorum. Seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.